Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere e, daha henüz daha yenice bulduğumuz bir e, bilgiyi sizlere iletmek istiyorum. Bugün konumuz migren. Çok e, değişik bir olay yaşadık. Bu olayı hemen burada anlatmak istedim sizlere. Migrenin benim birader geldi. Mustafa dedi, ben dedi migrenin çaresini buldum. Nasıl ya buldun? Yemin ediyor. Buldum ya diyor. Anlat bakalım. Bakın kardeşlerim. Ben sadece duyduğumu söylüyorum. İnan migrenin baş ağrısının, gözlerindeki üstteki ağrıların böyle bıçak gibi kestiğini o anında diyor, diyor ne ağrım kaldı ne bir şey diyor. Anlatı, anlattı hemen bana. Bir bildiğimiz kağıt peçete, bildiğimiz bir kağıt peçete. Kolonya diyor, damlattım diyor, sivri yaptım böyle diyor. Biraz honi gibi yaptım diyor, sivri yaptım diyor. Kolonya damlattım o kısmına diyor. Sonra diyor kulağım diyor ama benim diyor şöyle bak şuradan diyor başım diyor gözlerim üstleri diyor böyle acayip bir ağrı vardı diyor. Kulaklarıma kadar diyor ağrılar var diyor. İnanın yani belki kulaktan da geliyor olabilir, bilemeyiz. Kulağıma diyor kolonyayı, limon kolonyasını, peçeteyi kula, hani öyle aşırı derecede değil tabii. Yani damlamayacak şekilde sokmuş burasına. Valla diyor biraz diyor bekledim diyor. Ana bir baktım diyor ne ağrı kaldı ne bir şey. Ulan diyor ben diyor bir şey buldum demiş hemen anında kendi kendine. Bu yani bir rastlantı. Hanımı da yengemiz de migren ağrısını e, on, on beş, yirmi yıldan beri çeken bir kişi. İğnesinden başka ağrıyı kesen ağrı kesici yok. Kadın migreni tuttu mu hemen iğnesi var onun, gider kendisi de kendine vurmaya öğrendi. Hatta kızı vuruyor. Ben demiş hanımına, yengeye, ya demiş böyle böyle yaptım. Senin şu migreninde de deneyelim bakalım şunu. Çünkü geçmeyen bir migreni var onun da. Hani. Tamam demişler. Ağrıdığı zaman zaten haftada bir sefer migreni tutan kişi yani yengemiz. Bazen hastanelere götürüyorlar. Yani yengemi, biraderin hanımını acile migrenden dolayı o kadar çok benim gördüğüm hastaneye gitti ki düşün benim görmediklerim daha ne kadar. Hani kadın resmen e, aşırı derecede migren.
Migreni tutuyor. Hemen aynı şeyi Mustafa dedi, aynı şeyi ona uyguladık dedi. İlan dedi, onun konuda geçmesin mi dedi. Ya migren migren bir şey kalmadı kanında dedi. Hayret ettik. Ya dur bakalım dedik. Bir de bunu dedi hemen dedi yaymayalım. Belki dedi tesadüftür filan dedi hatta. Ya ben dedim en azından şöyle kısa bir video yapayım. Millet hani ağrı migrenden rahatsız olanlar varsa onlar da denesin. Oradan bize gelen e, yazılarda kardeşim senin bu olay hiçbir işe yaramıyor. Ya da ya kardeşim gerçekten benim başım ağrıyordu, sizin dediğinizi yaptık, bir şey kalmadı gibi yazılar gelsin. Ondan sonra bunu artık e, bir hani gerçekten işe yaradığını öğrenelim. Ondan sonra güzel bir videosunu da çekerim dedim hatta. Önce bir kısa video çekelim şu şekilde. Ondan sonra e, bilginiz olsun. Gerçekten işe yarayıp yaramadığını bize bu videoyu izleyenler yazsın. Kardeşim benim migrenim vardı. Yaptım. İyi geldi veya iyi gelmedi. Hani bilelim. Bu deneme safhasında çünkü. Ama benim birader koşa koşa geldi bana, ben diyor a, migren şeysinin çaresini buldum diyor yani. Düşün yani. O kadar heyecanlı heyecanlı geldi. İnşallah bakarız, belli olmaz. Bir, bir sürü insan migrenden çok büyük dert çekiyor. Hani aşırı derecede e, limon kolonyasını koyup da kulağını damlayacak şekilde değil ha. Bakın unutmayın. Sadece uç kısmına kolonyayı damlatıyorsun. Yani ıslatıyorsun hafif. Oraya kulağın içine şöyle huni gibi sokuyorsun. Tamam mı? Orada içeri damlamayacak. Bak bunu hani zarına zarar verir çünkü. Dikkat yani. Fazla orada onun kokusu, buharı orayı iyileştiriyor zannedersem demek ki. Benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz abone olun. Paylaştır, paylaşın. İyi, iyi geliyorsa paylaşın. Duysunlar, herkes duysun, bilsin. Hoşça kalın. Bir Allah razı olsun deyin yeter. Allah'a emanet olun.